İşte inanıyorum dediği zaman bir problem başlar, bir gerçek başlar. O güne kadar putlaştırdığın her şeyi bırakmak zorundasın. Nefs-i emmarenin en büyük imtihanı. Ve put olarak görmediğin ama putlaştırdığın, hatta ilahlaştırdığın, hatta Allahlaştırdığın her şeyi terk et. Nefs-i emmarenin, yedi başlı ejderhanın en büyük başa sahip olmasının nedeni budur. Asla onları bir put olarak kabul etmez. Hayır canım der. Siz kendinize bakın. İnandık ya. Tamam varmış ya. Tamam ilah varmış yani. Ne istiyorsunuz ben? Bakın bunlar insanların söylediği cümleler. Yani bizim bile kendi iç sesimizin zaman zaman söylediği şeyler olabilir. Hep aynı şekilde, aynı yoldan işine gitmesi bile nefs emmaredeki biri için puttur. Kaybolmaktan korkar çünkü. Çok garanticidir. Hem de öyle böyle garantici değildir. Korkar. O konuma iki kere basar. En kestirme yolu bulmaya çalışır. Yolda giderken de levhalara sımsıkı bakar. Arabanın direksiyona da böyle kedi gibi yapışır. Tabii hep böyle yapanlar emmarede değildir bu arada. Hani yanlış da anlaşılmasın. Sadece aşırı kontrolcülüğü vurgulamak için, bir tanımı yapmak için bunu böyle örnekleyerek anlattım.